Kerem Bürsin'den Hafsanur Sancaktutan açıklaması. Hafsanur Sancaktutan ile Kerem Bürsin, Kanal D dizisi Ya Çok Seversen'de başrolü paylaşıyordu. Hande Erçel ile ilişkisi sessiz sedasız biten, her yeni projeye başladığında özel hayatı ile ilgili haberler çıkan yakışıklı oyuncu, eski rol arkadaşıyla da adının aşk dedikodularına karışması hakkında konuştu. Kerem Bürsin, Yeditepe Üniversitesi'ndeki bir söyleşiye katıldı. Ünlü oyuncu, söyleşi öncesi basın mensuplarıyla sohbet etti. Bürsin, final yapan Kanal D dizisi Ya Çok Seversen'deki rol arkadaşı Hafsanur Sancaktutan ile aşk yaşadığı yönünde sosyal medyada yayılan iddialara yanıt verdi. "Büyülendim" bir reklam filmi için yirmi iki tane şehir gezen Bürsin, "Bizim çok güzel bir ülkemiz var, eşsiz. Birçoğunu bu kadar detaylı gezme şansım olmamıştı. Büyülendim diyebilirim" açıklamasını yaptı. Sosyal medyanın gençlere faydası yok. Sosyal medya hesabını aktif şekilde kullanan oyuncu, "Kullanmak mecburiyetinde kalıyorum. Bence sosyal medya insan psikolojisini çok altüst eden bir şey. Gençlere de açıkçası bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Çok yüzeyselleştirdi hepimizi" ifadelerini kullandı. İlişki falan yok. Otuz altı yaşındaki oyuncu, "Hiç öyle bir şey yok. Hafsanur yakın arkadaşım, çok seviyorum. Maalesef bir erkekle bir kadın yan yana gelince hemen ilişki damgası vurmaya hazır bir milletiz" sözleriyle sitemini dile getirdi. Maldivler'de aşk ilanı Kerem Bürsin, Temmuz iki bin yirmi Eylül iki bin yirmi bir arasında yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinde başrolü paylaştığı, şimdilerde Hakan Sabancı ile aşk yaşayan Hande Erçel'le birliktelik yaşamıştı. Uzun süre arkadaşız açıklamaları ile haklarında çıkan aşk iddialarını yalanlayan oyuncu çift, birlikte çıktı.